Değerli Tribünajans TV takipçileri, yeni bir programımızda daha karşınızdayız. 1. Lig Ajans programında çok önemli, çok özel bir konuğum var. Aytek Aşıkoğlu bizlerle. Göztepe'yi konuşacağız. Göztepe'de de daha önce futbol oynamış bir isim. Aytek Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Can kardeşim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. İyiyiz. Siz nasılsınız? Hayırlı olsun bu arada hepimiz için.
Biz de
Güzel bir proje. Biz de böyle arada Göztepe ile ilgili yorumlarda katkımız olacak. Tüm bu projeye katılım gösteren kardeşlerim önce hepsine hoş geldin. Sonra da hayırlı olsun demek istiyorum. Bulut kardeşimin önderliğinde.
teşekkür ederiz hocam. Ben de Tribünajans TV'de yer alan diğer ekip arkadaşlarım adına da size ayrıca teşekkür ederim. Bizleri kırmadığınız için, projemizde yer aldığınız için.
Eyvallah.
İsterseniz hemen başlayalım hocam. Altınordu maçı vardı. Göztepe evinde kritik bir galibiyet aldı. Teknik direktör olmadan maça çıktı Göztepe. Nasıl bir maç buldunuz? Nasıl gördünüz Göztepe'yi? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii şimdi aslında bu süreci böyle bir geçen seneden beri çok kısa bir özetlemek lazım. Öncelikle bu maç bizim için son kurşunumuzdu aslında. Çünkü geçen sene sonlarına doğru başlayan bir satış süreci, doğru yönetilmeme, bunun akabinde çok göz göre göre gelen bir küme düşme, işte Mehmet Sepi'nin kulübü devretmesi, devralacak kişilerin bu işte önce farklı isimlerin gelip sonra bu grubun kesinleştikten sonra sürecin uzaması, transferde gecikilmesi, işte hoca tercihinde belki doğru olsa da hem sistemsel olarak hem de zaman olarak yanlış bir seçim bana göre Turgay Hoca. Onunla başlanıldı. Belki o da geç kurulan bir takım olduğu için daha böyle garanti gitmek istedi maçlarda. Çok sıkıcı maçlar oldu. Seyirciyi de hepimizi biraz sıkan, gelen, yanlış oyuncu seçimleri, yanlış taktik seçimleriyle çok gergin bir hafta geçirdik. Haftalar geçirdik. Aslında ben daha çok skora odaklıydım, oyunlara odaklı. Çünkü zor bir süreçte ne kadar çok puan toplarsak ligin başında belki adapte ve ileri bakışımız daha iyi olacaktı. İşte son artık Turgay Hoca ayrıldıktan sonra tabii bir sürü hoca seçimleri ortaya çıktı, isimler atıldı. Şimdi Altınordu maçına kiminle çıktığımızdan ziyade alacağımız 3 puan çok önemliydi. Evet, diğer maçlara göre oyunumuz da iyiydi. Daha baskın bir oyun oynadık. Seyirci kendi taraftarımızı arkamıza alıp rakibin 10 kişi kalması işimizi kolaylaştırdı. Bizim için hep olumlu şeyler üst üste gelip 3 puanın gelmesi de bizim için çok mutlu bir şey oldu. Şimdi yeni gelecek hoca ile birlikte yeni sistem, çünkü puan olarak da aslında çok olumsuz şeyler olmasına rağmen oyunlar ve olumsuz görüşler olmasına rağmen fena bir durumda değil. Yani 8 puan, 2 galibiyet, 2 mağlubiyet, 2 beraberlik.
Yani orta sıralardayız. Hem yukarı yakınız hem aşağıya. Artık bir yön seçeceğimiz haftalara birkaç hafta içinde geleceğiz. Yani nereye oynayacağımızın. Bu da seçeceğimiz hoca ve alacağımız aksiyonla ilgili olacak.
Orada seçeceğimiz hoca dediniz hocam. Son günlerde ismi özellikle Onur Cinel isminde ciddi bir haber akını var. Bitmek üzere deniliyor Onur Cinel ismi. Teknik direktör olarak Onur Cinel'in geleceği söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Doğru isim mi veya da sizin farklı bir öneriniz var mı?
Ve şöyle, şimdi bizim her ligin dinamikleri çok farklı. Yani Süper Lig'in, alt liglerin, her ligin oyuncuları da farklı, hocaları da farklı. Şimdi Onur Hoca ile ilgili hiçbir bilgim yoktu açıkçası, tanımıyordum. Tabii Twitter'da gezinirken bazı yorumlar okudum, araştırmalara baktım. Yani hep olumlu şeyler hoca hakkında, çok iyi şeyler, çok olumlu şeyler ama hoca bizim için acaba doğru zamanda mı? Veya bu lig için uygun mu? Tabii bunu sorgulamak lazım. Şahsi bilgim tanımasam da belki gelip çok çok iyi yerlere getirebilecek bir durumda olsa da bir risk olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi anlaşılan bu bizim kulübümüzü devralan grup daha böyle sistemsel ve geleceğe yönelik bir şeyler düşünüyor. Ama şu anda öyle bir hocayla başlayıp zaten bu hocadan verim alamadık. Şimdi üstüne tekrar Onur Hoca ile gelip harcama potansiyelimiz yüksek bir camia. Hem ülke olarak yüksek böyle hocaları harcama potansiyelimiz hem böyle camialarda da kolay harcayabiliyoruz. Ben daha çok bu ligi bilen, bu ligde daha böyle agresif oyuncuları da kendine getirip hedefe daha kısa yoldan götürebilecek hocaların daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama tabii inşallah ben yanılırım. Onur Hoca da gelirse eğer bitmişse işi, yani biz desteğimizi vereceğiz yani tüm taraftar, tüm camia olarak. İnşallah çok iyi olur yani hangisi olacaksa. Yani benim isim vermem aslında şu olur bu olur demem tabii doğru olmaz.
Onur Cinel
Ama dediğim gibi bu ligin dinamikleri bilen, oyuncuları tanıyan, lige hakim bir hocanın daha önce şampiyonluklar yaşamış, oyuncular üzerinde etkisi olan bir hoca daha şey olabilir yani. Daha iyi olabilir camiamız için.
Aslında hocam bu sizin anlattıklarınızdan şu aklıma geldi. Göztepe'nin bir önceki Süper Lig'e çıkışında Okan Hoca'yla devam ediliyordu. Sonra Yılmaz Vural geldi yanlış hatırlamıyorsam. Yılmaz Vural Hoca'yla o son düzlük geçildi ve Süper Lig'e çıkıldı.
Evet.
O açıdan da aslında dediklerinizden o canlandı aklımda. Bir de Onur Hoca ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Ralf Rangnick'in yardımcılığını yapmış daha önce ve yine Schalke U17'yi şampiyonluğa taşımış.
Evet.
U17 liginde Bundesliga'da.
Devam.
Şimdi bu bir ligimiz için ölçü değil. Yani Reipnik'in yardımcılığı yapması güzel bir şey, done ama bu 17 şampiyonluğu bizim yani şimdi PTT, yani bizim PTT 1. Lig ciddi anlamda çok farklı bir lig yani. Çok iyi bir kadro kurduğunu düşünüyorsun. Süper Lig'den oyuncular getiriyorsun. Çok iyi isim yabancılar alıyorsun. 2 senede Samsunspor, hatta 3 senede Samsunspor'un yaptığı gibi müthiş yatırımlar yapıyorsun ama çıkamıyorsun. Ama çok doğru dinamiklerle, doğru oyuncularla, doğru yabancı tercihleriyle ve doğru hoca tercihiyle çok fazla oyalanmadan tekrar Süper Lig'e yükselebiliyorsun. O yüzden yani hoca hiç bilgi bilmeden ve sadece altyapılarda çalışıp ve bazı iyi hocaların yardımcılığını yapıp o donanımla gelip burayı alır zirveye taşır demek doğru değil. Ama bunları yapmış, burada da asla başarısız olamaz demek de doğru değil. Aslında bir çok bilinmeyen bir denklem. O yüzden biz bir kumar oynamış oluruz Onur Hoca'yla. Bu kumar tutarsa belki geleceğimizi kurtarırız. Çünkü genç oyuncularımız var bu sene. Ama bu kumar tutmazsa da 5. 6. hafta hocayla yollarımızı ayırırız. Bu sefer bu bilinmezlikle tekrar bir sıkıntıya düşeriz. O yüzden çok önemli ve ne bileyim kritik bir karar aslında. Verecekleri karar. Ama ne karar verirlerse, yani yoldan getirip çaycıyı getirseler biz destek vermek zorundayız. Destek vereceğiz orada kim duruyorsa. İnşallah doğru karar verirler.
Hocam teknik direktör bir tarafa bir de oyuncuları konuşmak lazım. Göztepe yine Beşiktaş'tan da farklı takımlardan da yine transferler yaptı. Bu sene oyuncular anlamında baktığınızda dikkatinizi çeken oyuncuları sorsam kimleri söylersiniz Göztepe'de?
Yani şu an performanslara baktığımız zaman ben şöyle diyorum. Çok, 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 çok oyuncu transfer ettik. Kiralık oyuncular aldık. Bundan sonra bunun yanında tecrübeli oyuncular aldık işte. İsmail gibi, Tarık gibi, Emre Çolak gibi oyuncular aldık. Ben Mesut'tan çok umutluydum. Mesut orta saha oynarken sanki oradaki bizim yaratıcı oyuncumuz hem 6 hem 8'i oynayabilecek bir oyuncu. Doğru paslarla, doğru aksiyonlarla bir umut vermişti ama biz de onu son haftalarda şeye çekmeye başladık. Yani sağ bekte görmeye başladık. Yani şimdi hani artık orada Tarık hazır değil diye mi orada düşünüyoruz veya oradaki alternatifimiz olan oyuncudan iyi verim alamadığımız için ama bence Mesut'u kullandığımız yer sağ bek olmamalı. Mesut dikkatimi çekmişti. Yunus Emre iyi başladık. Sol bekte neden ona çok anlamsız bir şekilde belki de ilk 3 haftanın en iyisiyken İsmail'e verdik orada formayı. İsmail tamam tecrübesi, geçmişi ve her şeyi tamam ama şu an ben İsmail'in hazır olduğunu düşünmüyorum. Ben orada yeterli aksiyonları alamıyoruz İsmail'le beraber.
Yani şu an aslında oyuncular, diğer oyuncular şimdi Emre Çolak'a bakıyoruz çok faydalı olacak gibi. Ama o da hazır değil. Yani nasıl kullanacağız mesela bu maçta biraz risk alarak Tijanic, Emre Çolak, Yalçın olarak kullandık. Bütün orta sahayı Yalçın'a teslim ettik. Çünkü Tijanic, Emre Çolak'tan bekleyemezsin. Yasin aynı zamanda çok defans özelliği olan bir oyuncu değil. Bundan sonra. Şimdi aslında kadro planlamasında bir yanlışlık var. Hani sanki kimi bulmuşsak onu almışız gibi oldu. Yabancı tercihlerimizde Palmer çok bir oyuncu değil benim için. Hani Palmer gibi bir sürü oyuncu bulabilirsin Türkiye Ligi'nde. Hatta alt liglerde bile alıp oraya koyabilirsin. Altyapından bile bulabilirsin. Mama yani kanat oynatabiliyorsun, santrafor oynatabiliyorsun ama ikisinden de yeteri kadar hatta bir maçta kanat beki olarak kullandık. Üçünü oynadık Mama. Ama yani ondan da verim alamadık. Yeni gelen oyuncularımızla bakalım artık yeni gelen hoca ile bu süreci nasıl harmanlayacağız? Aslında tam bir şeylerini de çıkaramadık oyuncuların. İçindeki yetenekleri olsun.
Potansiyel.
Tabii potansiyelleri de çıkaramadık. Çünkü dediğim gibi süreç çok hızlı işledi. Hocanın gelmesi, yani yapılan bir 20'ye yakın transfer ama hani sisteme göre yapılmayan transferler, hadi o da olsun bu da olsun gibi. Şimdi bu potansiyeli çıkarabilecek bir hoca. O yüzden ben diyorum yani öyle hoca gelmesi lazım ki bir dokunuş gerekiyor yani.
Hocam son bir futbolcu sorayım, sonra başka konuya geçeceğim hızlıca.
Emir'i mi soracaksın?
Emin Ortakaya'yı soracağım.
Ben zaten Emir'e özel bir şey açacaktım. Onu söylemedim. Çünkü şöyle, ben en başından beri takip ettiğim zaman Emir'de şunu görüyorum. Yani Emir sanki Göztepe'nin altyapısından yetişmiş. O bütün o taraftarın işte camianın hissettiği duyguları almış, böyle içine benimsemiş ve o şekilde yani hemen A takım forması giymiş gibi bir izlenim vardı ilk haftadan beri. Şimdi penaltı aksiyonunda penaltı pozisyonunda Emir'in verdiği aksiyona bakın. Yani şimdi orada öyle bir aksiyon veriyor ki sanki hani yaşıyor yani camiayı da yaşıyor, camianın isteklerini de yaşıyor. Emir'i bir takımdan ayrı bir yere koyuyorum. Ciddi anlamda potansiyelli bir oyuncu. Babası benim arkadaşım, eski çok rakip olduk kendisiyle oynarken. Ulaş'la. Kendisi sevdiğim bir arkadaşımdır. Babasından çok daha iyi olacak. O yolda ilerleri Allah sakatlık vermesin maşallah. Sol ayaklı olması, top oyuna sokması, oyun görüşü, soğukkanlılığı. Yani hepsi böyle step step, adım adım ileriye doğru gidiyor. Maşallah diyelim. Yani Emir ve diğerleri diye ayıracaktım. Ben diğerlerini söyledim. Emir'e ayrı bir sizin sormanız iyi oldu. Maşallah diyebiliyorum sadece şu anda.
Önde gidiyor yani şu anda performans olarak.
İnşallah, inşallah bu performans
Arslan'a geçi bile, yani Dino'yu bile şu anda Dino'yu bile normalde Dino'nun Emir'i idare edip onu yukarı çekme durum olması gereken şu an Emir Dino'yu biraz yukarı çekiyor. Yani çabukluğuyla, agresifliğiyle onun hatalarını da kapatıyor yani. O durumda şu anda Emir.
18 yaşında olduğunu da düşünürsek hocam Türk futbolunun böyle futbolculara çok ihtiyacı var.
Yani
O yüzden inşallah geleceği de böyle devam eder Emir'in diyelim.
İnşallah. Allah sakatlık vermesin. Maşallah diyelim.
İnşallah hocam. Son olarak da taraftarı soracağım hocam. Bu sezon taraftarı nasıl buluyorsunuz? Göztepe'ye yeteri kadar destek geliyor mu taraftarla?
Şöyle hani bana bunu soruyorsunuz, ben zaten bir taraftarım. Yani şimdi Göztepe ile ilgili yorum yapıyorum ama ben futbolu bıraktığımdan beri zaten futbolla ilgili hiç bir şey yapmayacağımı söylemiştim. Ancak Göztepe taraftarı olarak kalacağım. Yani o tribünde gördüğünüz her bir birey neyse ben de oyum. O derece fanatiyim. O derece aynı duyguları hissediyorum. Yani Göztepe'nin 60'lı 70'li yıllardan beri desteği neyse şimdiki yıllardaki taraftarın desteği değişmez. Çünkü skora bakmaz. Ondan sonra transfere bakmaz, hocaya bakmaz, yönetime bakmaz, gider, o sazı doldurur, desteğini sonuna kadar verir. Mutlaka bir gençlik, işte jenerasyon değişiyor. Tribündeki bir değişim de oluyor yavaş yavaş. Farklı şey ama o kültür bambaşka bir kültür. Göztepe kültürü, taraftar kültürü. Futbolu bilen bir taraftar, futbolu anlayan, kandıramayacağın bir taraftar. Yani ne oyuncu olarak kandırabilirsin, ne yönetim olarak, ne hoca olarak kandırabilirsin. Sahada ne oynandığını görür, işin nereye gittiğini görür. Önden bunu Twitter'da yazar, tezahüratla dile getirir. Ama ciddi anlamda takımını hep yukarı yukarı taşır. Bu sene de öyle. Şimdi Altınordu maçında da rakip 10 kişi kalmasına rağmen biraz zorlandık. Yani belki penaltı olmasa maç 0-0 da bitebilirdi. Çünkü üretkenlikte sıkıntımız var. Ama taraftarın desteği, ister istemez o baskıyı kurdurtuyor sana. Yani işte oyuncuların biraz daha hangi camiada olduklarını anlayıp bu desteği arkasına alıp, çünkü Göztepe taraftarı oyuncunun performansını %20, %30 yukarı çeker zaten. Yani 3 tane yani kanat oyuncusu 3 tane bindireceksen o taraftar desteğiyle tribün önünden 5 tane bindirirsin. Stopersen 2 tane kafa topu alacaksan, 2 mücadele kazanacaksan taraftar desteğiyle 4-5 mücadele kazanırsın. Yani öyle bir camiada, öyle bir taraftara sahip futbolcunun, yani ben şunu söylemiştim. Allah bana nasip etti Göztepe'de futbol oynamayı, kaptanlık yapmayı. Allah her futbolcu nasip etsin böyle taraftar önünde futbol oynamayı, böyle taraftara sahip olmayı. Çok şanslılar futbolcular. Hem böyle bir camiadan böyle bir taraftara sahip oldukları için. Biz desteklemeye devam edeceğiz sonuna kadar. Biz de vazgeçmek yok. Allah futbolcularımıza sakatlık vermesin, performanslarını yukarı çeksin. İnşallah doğru tercihlerle önümüzdeki süreçte tekrar yayın yaptığımızda daha güzel şeyler konuşacağız inşallah.
İnşallah diyelim hocam. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Keyifli bir program oldu benim için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Benim için de öyle. İnşallah daha iyi yayınlara, daha güzel şeyler inşallah.
İnşallah hocam. Bir hatırlatma yapıp hemen programımızı kapatacağım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip bir de yorum kısmından hocamıza da sorularınız olursa yazarsanız onları hocamıza iletiriz veya ekstra yorumlarınız olursa yine onları da hocamıza iletebiliriz. Bizi desteklemeye devam edin. Videolarımızın devamı için herkese iyi günler dileriz.
İyi günler diliyorum.